Solaryumda uyuyakalmış. Salak herif. Hayır sen de bağlan artık abicim ya. Sanal alemin bütün çıtırları beni bekliyor abicim. Üf, burası da amma sıcak oldu ya. Şu Ateş Bey'in de elinin ayarı bir acayip abicim ya. Daha geçen hafta bütün oturma organlarımız donuyordu. Şimdi de tüm apartmanı Galatasaray hamamına çevirdi abicim ya. Of of. Galatasaray hamamı mı? Tabii ya, tabii ya. Ben bunu daha önce niye düşünemedim ya? Şimdi bitti Afakan. Biraz sonra senden bütün intikamımı bir kere de alacağım. Bittin oğlum sen, bittin. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Aha, sayı. Sayı sekiz beş abicim. Kaybeden diğerinin çoraplarını yıkıyor ona göre. Hadi abicim hadi dikkat et, servis geliyor şimdi. Hadi hop. Yine sayı aldım oğlum. dokuz beş oğlum, sayı dokuz beş. Hey!
Ya abicim gidin başka yerde oynayın şu pimponunuzu ya.
Ne?
Yarına yetiştirmem gereken bir rapor var diyorum abicim ya. Gidin başka yerde oynayın şunu.
Haklısın aslında. Çarli'cim hadi gidip banyodaki pimpon masamızda biz devam edelim maçımıza. He?
Ne?
Ya Tarkan şöyle bir etrafına bak. Bak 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 bak. Bu evde bundan başka pimpon masası var mı Allah aşkına? Ha? Var mı?
Yok.
Heh. E o zaman abicim biz başka nerede oynayabiliriz bu oyunu ha? Söylesene bana.
O zaman ben çalışırken oynamayı verin abicim. Hem bu pimpon masası olma dışında aynı zamanda benim çalışma masam oluyor biliyorsun.
Hadi git lan, böyle çalışma masası olur mu hiç ya?
Ben aslında çalışma masası istemiştim ama bir karışıklık olmuş, bunu göndermişler.
Ya geçenlerde bu televizyonda bir yarışmaya çıktı ya. Oradan kazandı bu pimpon masasını biliyor musun? Ama adamlar bakmışlar Tarkan'da pimpon topu gibi kafa var. Onun yerine bu masayı yollamışlar.
Afakan ayıp oluyor abicim ya.
Ya dur abicim ya. Bugün seninle yeterince kafa bulamadım biliyorsun.
Ne?
Ya biraz eksik kalırsa geceliğin uyku tutmuyor beni yani. <laughs>
Tamam abi. Yarın televizyonu arıyorum. Gelip bu masayı almalarını ve yerine benim çalışma masamı göndermelerini söylüyorum.
Tabii tabii canım. Aa, hadi Çarli servis at buraya. Hadi yavrum.
Gör bak. Heh.
Heh, bak televizyoncular da geldi işte.
Ne?
<laughs> Oğlum işlerine doğmuştur belki.
Çok komik.
<laughs> Doğru söylüyorsun aslında. Bu yeterince komik değil. Ne bakıyorsun oğlum suratıma? Kalkıp açsana şunu.
Benim bir sürü işim gücüm var abicim. Git sen aç. Kapıcı Richard Efendi gelmiştir çöpleri almaya. Bu evde en çok çöp senden çıktığına göre çöplerle ilgilenmek de senin görevin. Hadi.
Ne? En çok çöp benden mi çıkıyor?
Tabii abicim. Hadi hatta çöplerle birlikte kendini de bir torbaya koyup çöpe atarsan çok memnun olurum.
Bak Tarkan, sürteceğim şimdi kafanı bu pimpon masasına, sonra da servis diye göndereceğim. Öteki tarafta sayı olacak ona göre.
Tamam abi tamam. Sen maçını bölme. Ben yarın işten kovulayım ama sen maçını bölme.
Hı hı hı. Hadi aç, hadi hadi. Hadi oğlum hadi.
Oo.
Atsana oğlum şu servise. Allah.
İyi akşamlar.
Hiç sanmıyorum.
Nasıl?
Buyurun.
Hop sayı işte.
Teşekkür ederim.
Hadi oğlum at şu sayıyı diyor. Bak şimdi.
Oo, kapı değil sanki kilise çan abicim ya.
Atsana oğlum.
Buyurun.
Affedersiniz ama siz beni birisiyle karıştırdınız herhalde.
Yo, siz bizim Amerikalı kapıcı Richard Efendi'nin karısı Elizabeth Sultan değil misiniz?
Richard Efendi'nin karısı Elizabeth Sultan mı?
Bakın bütün kelimeleri eksiksiz tekrarladığınıza göre sorumu anlamış olmanız lazım.
Yok hayır, ben Afakan Bey'e bakmıştım da.
Afakan Bey'e mi bakmıştınız?
Evet.
Emin misiniz?
Nasıl?
Yani aşılarınız tamam mı diyorum.
A- aşılarım mı?
Kim gelmiş Tarkan?
Merhaba Afakan Bey.
Ama ama siz inanamıyorum.
Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur.
Yo, zaten Afakan yeterince rahatsız ediyordu.
Tarkan, şimdi sürteceğim kafanı senin paspasa. Arkadaş kendini komik zannediyor da. <laughs> Gelin gelin buyurun, içeri buyurun. Siz uzanın ben geliyorum.
Nasıl?
Afakan!
Yani gelin oturup konuşalım diyorum.
Afakan!
Bey,
Canım.
aslını sorarsanız bugün size reklam filminde yer veremeyeceğimizi söyledikten sonra çok üzüldüm.
Çok mu üzüldünüz?
Hı hı. Sizi bu kadar çok heyecanlandırıp ondan sonra bütün her şeyden vazgeçmek biraz vicdanımı sızlattı doğrusu.
O sızlayan vicdanınız acaba tam olarak nerenizde Şehnaz Hanım? Ee, ben hemen bir mesaj yapayım. Geçer, hiçbir şey kalmaz.
Durun dinleyin bir saniye.
Ben sizi hep dinliyorum Şehnaz Hanım. Siz konuşmasanız da ben sizi dinliyorum.
Bugün sizden sonra yaptığımız yönetim kurulu toplantımızda bir de yeni çıkartacağımız bir gofret için reklam filmi çekme kararı aldık.
Gofret mi?
Hı hı.
Çikolatalı gofret yani. <laughs>
Tarkan sen önüne baksana abicim. Burada ciddi bir iş konuşuyoruz. Allah Allah. Şakanın sırası mı şimdi? Çikolatalı gofretmiş. Yok artık. <laughs>
Evet Afakan Bey, çikolatalı gofret.
Ama
Siz şu anda renk itibariyle böyle bir ürüne daha çok uyuyorsunuz. Bunu inkar edemezsiniz.
ya, inkar edemem de bilmiyorum ki. <laughs>
Çarli iki saattir mutfaktasın. Buzdolabını boşalttın yine değil mi? Gerçi dolap zaten boştu ya.
Ne olur korkmayın Şehnaz Hanım. Kendisi ısırmaz.
Evet tabii ısırmaz. Sadece öper.
Ve yalar. Aradır, aradır. Biz bunu hemen bir yere kapatacağız. Siz hiç merak etmeyin.
Durun bir saniye durun. Ben korkmam böyle şirin bir hayvandan.
Şirin hayvan mı?
Şirin hayvan mı?
Gerçekten de çok akıllı bir şeye benziyor bakın.
Hep beraber Çarkıfelek seyrederken en çok harfi Çarli'nin bildiğini biliyor musunuz mesela? <laughs>
Tarkan abartma lütfen. O bir kere oldu sadece.
Adı Çarli demek.
Evet bu Çarli. Ona bildiği her şeyi ben öğrettim. Değil mi Çarli? <laughs>
Durun bir saniye. Aklıma harika bir fikir geldi.
Hı? Harika bir fikir.
Harika bir film.
Başladı mı? Başladı mı?
Gel abi gel.
Daha değil enişte. Herhalde bu reklamdan sonra çıkacak.
Talat, konsantrasyonumuzu bozma, sus.
Tamam karıcığım.
Paranız bizimle mutlu olur. Köşe Bank sizi seviyor.
Allah Allah, bu işte, bu işte, bu bu.
Onlar ormanın çocukları. Onların enerjiye ihtiyacı var.
Ee, ormanın çocuğu olmak kolay değil tabii. Her gün o sarmaşık senin, bu sarmaşık benim, daldan dala atlayarak geçiyor günlerimiz ve çok yoruluyoruz tabii. Enerjiye ihtiyacımız oluyor.
Aa, bakın işte Çarli orada.
Ama artık Şoko Gofret var. İhtiyacımız olan tüm enerjiyi Şoko Gofret'ten alıyoruz. Şoko Gofret bize turbo güç veriyor, değil mi Çitaca?
Cidden mi?
Çita mı? Çita mı?
Çita mı?
Hı?
Vallahi orada onu uygun gördüler. Değil mi oğlum?
Sus. İzleyin.
Şoko Gofret. Ormandan gelen lezzet.
Bravo.
Aferin benim kardeşime. Gel seni bir öpeyim gel. Hmm.
Aferin be kımıl zararlısı. Gel öpeyim bakayım gel.
Dayıcım.
Helal be dayı.
Tarkancığım rica edeceğim. Bu akşamdan itibaren evin telefonunu fazla meşgul etme.
Niyeymiş o?
Steven Spielberg arayabilir de.
Ha, öyle yani.
Evet. Kimin göbeğini imzalıyoruz?
Hadi lan.
Allah aşkına dur. Dur yavrum aç, aç bakayım. Sen de aç bakayım.
Yo yo.
Dur, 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 Tarkan aç.
Aç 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 aç.